Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle e, bir video ya felsefeci oyun felsefeci oyuncu, çünkü ismimi değiştirdim arkadaşlar. Yani şaşırmayın, diğer video eski videolarımda Deniz Deniz demiş olabilirim. Çünkü artık ismimi değiştirdim.
Sonra gerçekten kendimi düşünüp
E, arkadaşlar bugün nasıl intro yapılır onu göstereceğim.
umurumda değil.
Şimdi öncelikle şu Video Show programını indirmeniz lazım. Sonra bu Video Show programından e, mesela dur neydi? Ha, fotoğraf videosu. E, işte internetten falan indirdiğiniz şeyleri yapın.
Hanımefendi oturacak ve ellerini şöyle araya alıp düşünecek.
Sonra işte ne bileyim böyle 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 yapacaksınız.
Kim yani?
E, Enter'a tıklayacaksınız.
Atar gider.
E, arkadaşlar nasıl şey yapılıyor, nasıl şarkı yapılıyor derseniz kendi şarkınızdan bir bölüm seçeceksiniz.
Benim yüzüme söyleyemediğim bir şeyi arkamdan söyleme.
Durun.
Kazandığım zaman da ne yapacağım? Saçını mı sürmeyeceğim? Bireysel olarak durmayacağım.
Bu, bu bölüm güzel mesela arkadaşlar.
Berna ısmarlamayacağım.
Müziği ekliyoruz.
Bana mı ısmarlamayacağım?
Şimdi ama çok sade oldu. Sadece fotoğraflar gözüküyor. Pro düzenlemeye tıklıyorsunuz ve altyazı bölümüne tıklıyorsunuz.
Ama burada hepimiz birebir yarışıyoruz sahada.
Sonra
O yüzden burada herkes en iyisini koymalı.
ne bileyim işte ee, nasıl yazayım?
Eğer koyduğun şey daldaki kuşu bile ürkütmüyorsa o zaman senin Survivor'da ne işin var ki?
Hmm.
Yok, bizim kaderimiz bu yani.
Ah, arkadaşlar özür dilerim. Çünkü benim şarjım az biraz.
Ama aç kal. Başka bir şey değil.
Hı.
Ben anlamıyorum. Niye böyle oluyor?
Ee, ne yazsam?
Nasıl böyle oluyor anlamıyorum.
Like
Buradayım ama açım. Bir şey yok. Hep cefası, hep cefası, hep cefası, hep cefası.
like e
Sen ama şeyde çok istedin.
at. Ee, arkadaşlar beğen olmuyor çünkü e, yumuşak G var.
Ben de dedim final bana
Seremonide hangisi?
E, buradan da yazı türünü seçiyorsunuz.
yapma muhabbeti.
Ha.
Ben de mesela şey dedim.
Durun. Allah, yanlış yaptım.
Herkes psikolojini alsın dedim yani.
Kimse bir kere orada
Hı, tamam. Mesela ben şu, şunu tercih ediyorum.
benim artık o isyanım. Niye? Pardon.
Sonra birkaç dakika geçirebilirsiniz.
O artık biz burada neredeyse ruhumuzu teslim edeceğiz.
Ee,
Survivor'da yarışma dışında aktivite her şeyde olan bir arkadaşın
abone
performansına, tavırlarına, her şeyine karşı bir isyan var.
ol. Tamam.
Yani bugüne kadar iyi sabrettim ama artık yani bizim hakkımız geliyor.
Sonra isminizi yazabilirsiniz.
Anıl son on beş oyunda iki tane galibiyet almış.
Felsefe C
on üç tane Oyunu gönüllülere vermiş. Yani biz nasıl oyun kazanalım ki? Nasıl? Bana biri anlatsın. yirmi beş yaşında adam. Burada bekledik kırk gün iyileşsin diye. Oturdu, yattı. Bir tane spor hareketi yapmadı.
oyuncu.
Hakan, hepimizin fiziksel yapısı başka. Oyun getiririz, getiremeyiz, aksilik olur, olmaz, her şeyi anlayıp tartışırız.
Şimdi
Ama eğer ki
evet işte arkadaşlar böyle.
altı hafta falan bir performans alınıyorsa
Evet arkadaşlar böyle oldu. Ee, peki bunu nasıl video ile birleştireceksiniz?
benim yüzüme söyleme.
Şunu şöyle yapalım.
Ben kalkıp Berna ona yetiştirdi. Ondan duyuyorsam bu ağrıma gidiyor, anladın mı?
Neyse benim bir tane daha şeyim var zaten.
Benim çok Ama bizim sıkıntımız o kadar büyük ki şu anda.
Tamam. Ee, video editöre tıklıyorsunuz.
Yani takım içindeki gruplaşmalar,
Sonra şurada create video var.
bazılarının arasında çatışmalar olması.
Ee, arkadaşlar Mobizen'den çektiğiniz... Aa, ben burada şey yapmıştım.
Biz oyunu kaybettiğimiz gibi ortaya çıktı.
Bazen reklamlar çıkabiliyor.
Kaybet, kaybı kazanma önemli değil.
Ee, mesela benim birkaç dakika önce çektiğim video, ama önce arkadaşlar inci intromuzu şey, çek yapalım.
Sen pozisyonda belli oluyor ki ben seni şeyden mesela
Bu benim e, YouTube'da paylaştığım birkaç dakika önce paylaştığım bir videoyu videoyu tıklıyorsunuz.
şimdi bu kadar dümdüz
Yani dokunuyorsunuz intronuzda.
atlayacağı yere bakarak
Sonra enter'a basınca
Ya ben zaten
tike basıyorsunuz. Default Restoration ne ona basıyorsunuz.
yapmadı.
Sonra bu yüklenmeye başlıyor arkadaşlar.
Kötü olduğum zaman
Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani inşallah iyi anlatmışımdır.
akıllı bir arkadaşım. Her zaman söylüyorum, yüzüne söyledim. Yani Zeki
Görüşürüz ve iyi günler.